Çiğ köfteyi yerde mi yoğuracaksın?
Evet, böyle daha güzel olacak. Anne suyu ver buzluktan.
Önce sulandırılmış isot, salça ve soğanı yoğuran gelinimiz yavaş yavaş bulguru alıyor. Kaç dakika yoğuracaksın?
Bu köfte 15 dakika yoğrulsa yeter.
Şişerse ne olacak?
Şişmez. Artık bu kadar zamanda şişmez.
Anne örtüyü düzelt bana.
Zuhal Hanım'a şişmemesi için aralarda yoğuracağım demiştin.
İşte son dakikaya kaldı ya. Hani ben erken bitirseydim daha öyle yapacaktım.
He.
Şu an bütün yemeğim bitti mi? Bir söyler misin?
Bilmiyorum, bitti mi acaba?
Bir cacık kaldı.
Anne cacık doğradım ya.
Hani helvayla peyniri kavuracaktın?
Yok, kavurma yok artık. Sadece ısınması lazım onun. Anne altını açtın mı helvanın?
Açtım.
Hadi gelin hanım kalk bir an önce yap.
Anne bana büyük yine onu sofradan verebilir misiniz? Aynen o şekilde.
Ne yapacaksın?
Helvamı kapatacağım komple.
Sarsın diye soğumasın.
Anneciğim giyinmeye mi gidiyorsun?
Giyinmeye gidiyor.
Benim giyinmeye kaç dakika sürem var?
Sadece 19 dakika kaldı. Eyvah, topak topak oldu.
Topaklanması imkansız çünkü ilk başta kavurdum.
Yarışmacımız un helvasına tuzsuz peynir ekleyip karıştırmaya devam ediyor. Peynirin bir özelliği var mı?
Urfa tuzsuz peynir.
Ceviz, badem koyacak mısın?
Ya kaşar gibi hani düşün, çok erimeyecek ama görünecek yani. Ben bunu kapatıyorum, tamam. Oldu bu.
Yarışmacımız tatlıyı tamamladıktan sonra dinlenmeye bırakıyor. Son 15 dakika.
Anne.
Annem de gitti gelmek bilmiyor.
Anne.
Geldim. Bitmedi mi?
Anne bana etimi ver, çabuk çabuk etimi ver.
Ha vereyim.
Yarışmacımız çiğ köfteyi etiyle birlikte yoğurmaya devam ediyor. Oldu mu acaba?
İsterseniz biraz vereyim, tadına bakın.
Bence acısını bol koy.
Mikser sana vereyim mi?
Hadi ver de tadına bakayım.
Anne nasıl tadı?
Tadı güzel.
Tuzu iyi mi?
Tuzu da güzel.
Kurulu? Kurulu?
Daha kuru.
Anne emin misin?
He daha kuru.
Zamanı giderek azalan Urfalı gelinimiz etli çiğ köfteyi yoğurmaya devam ediyor. Anneciğim, bulgurun kıtır kıtır etmesi normal mi?
Hani şimdi kıtır kıtır ediyor mu?
Evet anneciğim.
E tamam birazını da cildiri kalacak.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu oldu.
Bir kere daha mı tadına baksam?
Hayır bakmayın.
Lütfen bakmak istiyorum.
Hayır. Üstünü kapat.
Bayılırım. Zaten etlisini çok severim. Etsizinden pek yemedim. Çok sevdiğim de söylenemez. Yani kısır gibi geliyor. Etsiz çiğ köfte kısır gibi geliyor bana.
Hemen cacığa geçen yarışmacımız sarımsak ve yoğurdu karıştırıyor.
Ben gidiyorum. Buna tuz falan sakın katmayın. Ben giyinmeye gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Anne burayı toparlarsın.
Anneciğim, gelinin giyinmeye gitti. Yemekler istediğin gibi oldu mu?
İstediğim kim oldu biraz daha panik olmasa daha kolay yetiştireceğim.
Mutfağı toparlayamadı ama. Ya kayınvalideler mutfağa girmek isterse?
Bir şey yapacak bir şey yok.
Mutfağa girsinler mi?
Girsinler. Girsinler biz de o zaman onunkine de girer.
Ayşe, hazır mısın?
Ayşe, misafirler geldi mi?
Efendim.
Çok şık görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Son saniyeler, çabuk.
Kayınvalideler geldi hanımlar.
Kolonyayı verir misiniz? Anne gel. Anne sen de gel.
Hadi kapıyı açın çabuk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.